Bariyatrik cerrahi diyetisyeni Cansu Arslan, yılbaşı gecesi için beslenme konusunda uyarılarda bulundu. Arslan, yılbaşında gün içinde hafif beslenmeye özen gösterilmesi ve su tüketiminin ihmal edilmemesi gerektiğini belirtti. Diyetisyen Arslan, aşırı şekerli ve asitli içecek grubundan uzak durulması gerektiğini ifade ederek, yavaş yemenin ve çok çiğnemenin yenilen besin miktarını azalttığını vurguladı.
İçin değerlendirilebilir. Yeni bir yıla girmenin heyecanını aileleriyle, sevdikleriyle, geniş sofralar etrafında buluşarak paylaşacaklar içinse elbette birkaç beslenme önerisinde bulunmamız mümkün. Yılbaşında gün içinde hafif beslenmeye özen gösterip su tüketimini ihmal etmeyelim. Kırmızı et yerine yine iyi hayvansal protein kaynakları olan mevsiminde olduğumuz hamsi, palamut gibi balıkları, hindi veya tavuk etini tercih edelim. Fırında ızgara ya da haşlama şeklinde hazırlamamız bizim için daha doğru pişirme ilkeleridir. Bunu da hatırlatmış olalım. Yanındaysa elbette bol yeşillikli salatalara yer verelim. Kış mevsiminin sebzelerinden karnabahar, brokoli, kerevizi sofralarımızda zeytinyağlı ya da yoğurtlu salatalar olarak değerlendirelim. Aşırı şekerli asitli içecek grubundan uzak durmaya çalışalım. Sade maden suyu, şalgam suyu, ayran bizim için güzel içecek tercihleridir. Bunları unutmayalım. Şerbetli ağır tatlılar yerine yine mevsimin avantajlarından ayva ya da kabak tatlısı tercih edilebilir. Tatlılara eklediğimiz kaymak, tahin gibi yağ kaynaklarının miktarının fazla olmamasına dikkat edelim. Burada bu bizim için önemli bir noktadır. Ve yavaş yemek, çok çiğnemek yediğimiz besin miktarını azaltır, unutmayalım. Tüm bu önerilerimize rağmen yılbaşı akşamı fazla tükettiğinizi düşünürseniz ertesi gün en az iki buçuk litre su içelim. Rezene, kekik çayı gibi rahatlatıcı bitki çaylarından tüketelim. Sebze ağırlıklı hafif bir beslenme tercih edelim. Ve tüm bu ilkeleri yeni yılın ilk iki üç günü mutlaka uygulayıp devamında da sürdürmek adına adım atalım.